Tarihte çok gizli sırlar var. Mesela önümüzde duran büyük bir tehlike. Yecüc ve Mecüc kavimleri. Bunlar bozgunculuk çıkartan kavimler. İlginç ki bunların her biri bin doğum yapacakmış. Bunlar Orta Asya'da Zülkarneyn peygamber döneminde iki dağın arasına hapsedilmiş kavimler. Peki bilim o kadar ileride, bilim o kadar önde olmasına rağmen biz bunları niye göremiyoruz? Sayılarının o kadar çokluğundan bahsediliyor ki, örneğin yeryüzüne çıktıklarında yeryüzünün her bir alanını karış karış kaplayacaklar. Yani sayıları milyarlarca, milyarlardan daha fazla. Çünkü her biri bin doğum yapar deniyor. Yecüc ve Mecüc milletleri çok tehlikeli ırklar olacak. Bunlar insanlığın sonunu getirecekler. Yani altıncı kırımdan bahsediyoruz şu an. Dünya daha önce beş büyük kırıma uğradı. Eğer dünyada daha önce bu kırımlar olmasaydı, etnik temizlikler, bu savaşlar yaşanmasaydı, bulaşıcı hastalıklar, e, veba türü insanı yok eden kırımlar, yok eden hastalıklar olmasaydı şu an günümüzde bir trilyon insanla beraber aynı anda yaşıyor olabilecektik. Ki nüfus sürekli kırımlara uğradığı için şu an günümüzde sekiz milyar insan var ve zaten bunlar da birbirini yemeye yetiyor. Hani bir trilyon insanla bir arada yaşamanın ne olduğunu insan düşünmek bile istemiyor. Hatta size şu sayıdan da bahsedeyim. E, tüm ölümlerle beraber, hayatta olanlarla beraber dünyadaki insan nüfusunun üç trilyondan fazla olduğu söyleniyor arkadaşlar ki bu çok büyük bir rakam. Dünyaya gelmiş, geçmiş bütün insanlardan bahsediyoruz tabii. Şimdi şöyle bir komple teorisi üzerinde duralım. Ee, diyelim ki insanlık altıncı büyük kırıma uğrayacak. Ee, bunlar da Yecüc ve, ve Mecüc kavimleri tarafından olacak. O kadar çok bozgun, e, bozgunculuğu seven kavimler ki Yafes'in soyundan oldukları söyleniyor. E, düşünürsen Türk kavmi de Yafes'in soyundan geliyor. Ama onları oraya hapseden, iki dağın arasına hapseden, yani yerin altına gömen ve üzerine bakırlar döken Zülkarneyn peygamber olayı da var. Zülkarneyn peygamber için kimisi büyük bir veli, kimisi büyük bir komutan, kimisi de bir peygamber olduğunu söylüyorlar. Zülkarneyn peygamber de Yafes'in soyundan geliyor. Aslında arkadaşlar dünya o kadar ilginç bir hal ki Zülkarneyn peygamberin Hazreti İbrahim peygamber zamanında yaşadığı söyleniyor. Hazreti İbrahim peygamber de Sümerler zamanında peygamberlik vazifesini yerine getirmiş e, muhteşem bir zat. Hazreti İbrahim, Sümerler kim? Sümerler de Türk ırkı. Yafes'in soyundan gelen ırk. Haz- Hazreti İbrahim'in de Türk olduğu söyleniyor. Yani tarih gerçekten sırlarla dolu arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir konu da şu. Mesela biz daha önceki videomuzda e, Berlet'in Beher kabından bahsetmiştik. E, insanlığın nüfusu yüz yılda nereye geldi? Diğer asırda nereye kadar geldi? Şu an iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi dört yılında sekiz milyar olan nüfus e, bu şekilde artış gösterirse yaklaşık kırk yıl, kırk yıl sonra iki bin altmış yılında otuz iki bin olacağı söyleniyor. Peki günümüzde duran, önümüzde duran ve günümüzde veya bir sonraki dönemlerde yaşanacak olan bu Yecüc Mecüc olayı ne? Hani öyle bir kırımdan bahsediliyor ki insanlığın nüfuzu üç yüz sayıya kadar düşecek arkadaşlar. Evet. Yani dünyada kalacak olan insan sayısı üç yüz olacak. Peki o kadar büyük şehirler, o kadar yapılan ihtişamlı binalar, yollar, araçlar, vasıtalar, insanların hayalleri düşünebiliyor musunuz? Dünyada büyük şehirler var, büyük lüks binalar var, her yer yeşillik ama dünyada yaşayan ne bir hayvan ne bir insan var. Hani bunun bir hayalini kurabilir misiniz arkadaşlar? Eğer böyle bir ortam gerçekten yaşanacaksa insanlığın gerçekten vay haline. Zülkarneyn Aleyhisselam döneminde ortaya çıktıkları e, çok fesat ve bozgunculuk yapan kavimler. E, bunlar için bazı kaynaklardan e, size bilgiler aktarmak istiyorum. E, bazı kaynaklarda e, bunlara hani Türk'ün bir soyu, e, Kırgızlar, bazıları Moğollar diyor. Bazıları da e, Yahudilerin kayıp kavimlerinin olabileceklerinden bahsediyorlar. Bu iki kavimle uzun yıllar boyunca savaşan Zülkarneyn onları yerin altında geniş mahzenlere hapsetti. Bu nasıl oldu? Onları hapsettiği yerin altında bir daha çıkmasınlar diye üzerlerine de geniş, büyük, yani devasa büyüklükte bakırlar eriterek üzerlerine bunları döktü. Şimdi insanlık tabii bunları niye göremiyor? Düşünürsek gözümüzde bir perdeden ötürü olabilir arkadaşlar. Çünkü e, mesela bizler cinni varlıkları da göremiyoruz. Şeytani varlıkları da göremiyoruz. Bunların hepsi gözümüzdeki perdeden ötürü. E, bu Yecüc ve Mecüc, bu kavimler harekete geçtikleri zaman e, çünkü Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Peygamberimizin bu konuda hadisleri de var. E, Hristiyanlık bile Yecüc ve Mecüc olayına çok büyük önem veriyor. Hatta Yahudilik bile ve Hindistan'daki Buda bile e, bu Yecüc ve Mecüc olayından bahsediyor. Yani bu demektir ki insanlığın ortak fikri, insanlığın ortak kararı. Tabii bunu düşündükçe tüylerimiz tiken tiken oluyor ama ne yapalım? Bu iki kavim öyle kalabalıklar ki öldüklerinde leşlerinin kaplamadığı bir karış yer bile dünyada kalmayacak. Bundan bahsediliyor. Yani öldüklerinde dünyada bir karışlık leşlerinin kaplamadığı bir yer kalmayacak deniyor. Bunların ölümü tek bir insanın ölümü gibi olacak. Yani boyunlarında çıkan bir kurtçuk, tabii bunu da Allah verecek onlara. Boyunlarında çıkan bir kurtçuk hepsinin bir anda helak olmasına sebebiyet verecek. Bazı kaynaklarda şöyle deniyor onlar için. E, yüzleri yassı, gözleri küçük, kulakları çok büyük, boyları da kısa olacak. Dünyaya gelecek olan son tehlikeli kavim olabileceği söyleniyor arkadaşlar. Bu seddin Özbekistan tarafında, Azerbaycan ile Ermenistan sınırında ve Türkistan topraklarının bittiği yerde olabileceğinden bahsediliyor tabii ki. Yani sonuçta bunlar Orta Asya'da hapsedilmiş mahzenlere, yeraltı mahzenlerine. E bunlar yine günün birinde Orta Asya'dan zuhur edecekler, ortaya çıkacaklar. E, tabii şöyle bir komple teorisi de kurarsak e, bir sabah bir bakıyoruz ki herkes işine gidecek, dünya telaşı. Televizyonları bir açıyoruz. Televizyonlarda her yer haberlerle dolu. E, Orta Asya'dan Yecüc ve Mecüc kavimleri ortaya çıktı. Dünya kaynıyor diye. Yani şimdiden bile insanın bunu <laughs> söylemeye dili varmıyor. E, tüylerimiz tiken tiken oluyor arkadaşlar. Peki bunları hapseden Zülkarneyn kim? Yani onun içinde kaynaklarda çok değerli bilgiler var. Mesela e, dünyaya, dünyada hem doğuya hem batıya hükmeden, seferler düzenleyen e, büyük bir cihangir, büyük bir komutan olduğu söyleniyor. Hatta isminin de bazı kaynaklarda İskender diye geçtiği söyleniyor. Saçları iki örgülü olacak. E, Zülkarneyn'in sonu da başından, yani düşmanları tarafından, savaşta düşmanları tarafından başından vurularak öldürülecek.
Çok cesur, çok cesur ve yiğit bir savaşçı, zahiri ve batini ilme sahip bilge kral. Yafes'in soyundan olduğu söyleniyor. Hazreti Hızır'ın, yani Hızır peygamberle Zülkarneyn peygamberin de aynı anda yaşadıklarından bahsediliyor. Yani Zülkarneyn peygamber hem İbrahim peygamberin öğrencisi, ondan ders alıyor, hem de Hızır peygamberle çok yakın arkadaşlar. Arkadaşlar hatta emrinde e, Allah tarafından güzel bir vasıta var. Onun bir pinek atı var. E, bir gün bir kaynakta oturmuştum ki, hani okumuştum ki tüylerim tiken tiken olmuştu. E, o vasıtayla, o binek hayvanıyla inanın e, hani söyleyeceğim ne kadar gerçekçi olacak bilmiyorum ama ben de okuduğumda hani duyduklarıma inanamamıştım, okuduklarıma inanamamıştım. Dünyalar aşıyor. Çeşitli gezegenlere gidiyor. Hani insanın aklına da bu gelmiyor değil. Hani bu Yecüc ve Mecüc kavimleri bunlar uzaylı mı acaba? Başka bir gezegenden dünyamıza mı geliş yapacaklar? Hani bunlar da insanın aklına geliyor ama elimizdeki güçlü kaynaklar onların dünyada, Orta Asya'da yerin altındaki mahzenlere konduğu şeklinde üzerlerine barikatlar çekilip, engeller çekilip, üzerlerine eritilmiş bakırlar dökülüp hani dünya ile temasları tamamen kesilmiş şekilde. Hani kaynaklar tamamen dünyada olduklarını söylüyor bu kavimlerin. Yecüc ve Mecüc'le kimsenin, hiçbir ülkenin, hiçbir milletin savaşmaya gücü ve kudreti yetmeyecek arkadaşlar. Hatta bir kaynakta e, İsa peygamber yeryüzüne tekrar inecek. Tur Dağı'nda Müslümanları koruması altına alacak. E, çünkü bu kavimler öyle yerlere bulaşacaklar ki hani yeryüzünde yeşillik bırakmayacaklar. Yeryüzünde hayvan bırakmayacaklar. Hatta kendi leşlerini bile, kendi ölülerini bile yiyebilecek kadar e, bozguncu, fitneci, lanetli bir kavimden bahsediyoruz. Yani onlarla nasıl mücadele edilebilir, onlarla nasıl başa çıkılabilir bilmiyoruz. Çünkü yeryüzündeki bütün suları, bütün nehirleri kurutacaklar. Hani düşünebiliyor musun? Bir komple teorisinden daha bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, İstanbul'a Orta Asya tarafından gelecekleri düşünülürse bunlar Anadolu kısmından giriş yapacaklar. Ee, hani Boğaz'ın suyunu komple içebilirler mi acaba? Çünkü birçok kaynak hani hem İslam dininde olsun hem diğer inanışlarda olsun hep bir az, hep bir ağızdan hemfikirlik olayı var. Çünkü birçok kaynak bunların yeryüzünü talan edecekleri, yeryüzündeki bütün suları, nehirleri, dereleri, çayları, denizleri kurutacaklarından bahsediliyor. Yani biz insanlığı neler bekliyor? Aman Allah'ım, yani insanoğlu düşünmek bile istemiyor arkadaşlar. Rüstem Paşa'ya göre Kur'an'da adı geçen Zülkarneyn adlı kutlu kişi Oğuz Han'dır. Şimdi Yafes'in diğer ismi Olcay Han. Karahan, Olcay Han'ın oğlu. Karahan'ın oğlu kim? Onun ismi de Oğuz Han. Yani Zülkarneyn peygamberin Oğuz Kağan olduğu bile söyleniyor. Hani o kadar enteresan bilgiler, o kadar ilginç bilgiler ki e, hatta ben bazen bazı konuşmalara, konferanslara katılmıştım. E, orada yeryüzünün her kavmine peygamber gönderildi. Türklere peygamber gönderilmedi mi diye e, birkaç kişiden öyle bir sorular falan duymuştuk. Şimdi ortaya bu çıkıyor. Hani biz Türkler Oğuz Kağan'ı bir bilge, Türklerin atası olarak tanırız. E, buradaki kaynaklar da yani Yafes'in diğer isminin Olcay Han olduğu söyleniyor. Yafes Nuh peygamberin üç oğlundan birisi. Yani Türklerin ana soyu, Türklerin geldiği nokta. E, Olcay Han'ın oğlu Karahan, Karahan'ın oğlu da e, Oğuz Han. E, Oğuz Han Zülkarneyn olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir konu tabii. Bazı kaynaklarda cin ve insan soylarının onda dokuzunu bu Yecüc ve Mecüc kavimleri oluşturacakmış arkadaşlar. Hani düşünebiliyor musunuz? Yeryüzüne gelmiş, geçmiş üç trilyon insandan bahsediyorsak, hani böyle ortalama bir rakam çıkarıyorsak bu ne kadar azdır, bu sayıdan ne kadar çoktur? En doğrusunu Allah bilir. Ama böyle bilimsel ışıkta bir rakam ortaya çıkarıyorsak bu rakam Yecüc ve Mecüc'ün onda biri oluyor. Yani onda birini üç trilyona yakın insanlık oluşturuyorsa ve bunlara cinler ek, yani cin toplulukları da ekleniyorsa e, onda dokuzunu da bu Yecüc ve Mecüc ırkları oluşturuyor arkadaşlar. Yani sayılarının sonsuzlara ulaşan bir adeti var, rakamları var. Bunlar çok yüksek sayıda. Hani insanlığın başına gerçekten çok büyük bela bunlar arkadaşlar. Hatta güçlü kaynaklarda şöyle deniyor. Bunlar cin ve insan soylarının karışmasından ortaya çıkacakmış. Hani o kadar ilginç ki vallahi bizler sabah kalkıp işlerimizin telaşında, günlük, gündelik telaşlarda aman şunu yapalım, aman bunu yapalım, başımızda şu olsun, başımızda bu olsun. Arkadaşlar bu hadislerde var. Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabit. Allah beyan etmiş. Bu iki kavim var ve bu iki kavim bozguncu ve bu iki kavim an geldiğinde o setleri aşıp yeryüzüne yayılacaklar, yeryüzüne dağılacaklar arkadaşlar.
Arkadaşlar, tarih programımızın bu yeni bölümü sizlere inşallah tarihin gizli noktalarında bazı şeyler anlatmaya çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.